Ekin tanrıçası Demeter kederinden dünyayı kurak bir halde bıraktığında Zeus, Hades'e gelini yapmak için kaçırdığı kızı Persefone'u serbest bırakmasını söylemek için Hermes'i gönderdi. Hades kabul etti ama ilk önce Persefone'un biraz nar tanesi yemesi gerekiyordu. Persefon ölüler diyarında yemek yediği için oraya bağlıydı. Kışı yeraltı dünyasında geçirmek zorunda kaldı. Yılın kalanında ise annesine geri götürüldü. Böylece Demeter dünyanın bereketini yeniden sağladı. Demeter bütün insan ırkını bir arada tutma düşüncesinde dini bir kültün merkezine dönüşen Eleusis'te kızına bir tapınak kurdu. Eleusis gizemleri her ilkbahar ve sonbaharda Persefone'un gelişini ve hasat sonrası Hades'e dönüşünü anmak için düzenlenen kutsal törenlerdi. İlk kez katılan üyeler ölümden sonra yeni bir hayatın olduğuna dair bir dizi aydınlanmalar yaşar ve Persefone'un oğlu güçlü Brimos'un yeraltı dünyasının ateşlerindeki mucizevi doğumunun haberini alırlardı.